Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Bu videoda artık Barranquilla macerası bitiyor ve buradan direkt olarak Santa Marta'ya yola koyuyorum. Hey! Bizim hostelin sahibi geçiyor arkadan da. Buradan artık Santa Marta şehrine geçeceğim. Bugün burada iki gün geçirdim ve fazlasıyla yetti şehirde çünkü çok fazla bir şey yok ve büyük bir şehir. Gerçekten e, sorunlu, sıkıntılı burada gezmek. Çünkü arabaya ihtiyacınız var ya da ne bileyim en azından bir bisikletiniz, motorunuz falan bir şeyiniz olması gerekiyor. Mesafeler çok fazla. Normal şartlarda ben bugün otostop yapmayı düşünmüştüm ama otobüsler üç dört dolarmış ve şehrin dışına çıkmak çok çok zormuş buradan. Şehrin dışına çıkmak için bile buradan benim yarım saat kırk dakika şehir merkezine yürümem gerekiyor ya da otobüse binmem gerekiyor. Oradan tekrardan otobüse binmem gerekiyor. Sonra da otostop tutarsa falan yani inanılmaz zaman alacak. Ve Santa Marta şehri zaten buradan iki saat mesafede. Ee, hosteldeki arkadaşlar bana üç dört dolar karşılığında otobüs alabileceğimi söylediler. O yüzden şimdi ben buradan otobüs durağına doğru gidiyorum. Burada hemen ileride bir belediye otobüsü durağı varmış. Oradan otobüse atlayacağım. Yarım saat falan bir yol gideceğim. Sonrasında da Santa Marta'ya yolculuğumuz başlayacak bakalım. Şimdi çok ilginç bir şey oldu az önce. Otobüse bineceğim bölgeye geldim. İlk bindiğim otobüsten indim. Şimdi otobüse binerken adam benden beş bin iki yüz peso aldı. Normal şartlarda otobüs bileti iki bin yedi yüz ila iki bin peso arası değişiyor mesafeye göre bildiğim kadarıyla. Şimdi bir şey söylemedi adam. Ben para üstü yok zannettim. Bekliyorum inerken ya dedim ben beş bin iki yüz ödedim, para üstünü ver. Adam demesin mi çanta için bir kişilik fazla aldım senden. Dedim ne alaka, çanta için neyin fazlası yani? Yok diyor işte burada böyle. İlginç yani. Çantalar için bir kişilik fazla ödedim. <laughs> elli centlik otobüs geldi bir dolara, çok ilginç. Bakın burada böyle kumdan bir futbol sahası yapmışlar. Çocuklar oynuyor. Bu sıcakta iyi dayanıyorlar, helal olsun. Ben otobüsten çıkalı iki dakika oldu, şimdiden yanmaya başladım. Bakalım az ileride otobüs terminali değil de otobüs şirketlerinin bulunduğu bir bölge varmış. Ee, oraya doğru gidiyorum şimdi. Oradan en uygun fiyatlı otobüs hangisiyse artık onu atlayıp yola çıkacağım Santa Marta'ya doğru. Şimdi böyle yolun ortasında da otobüsler var. Hemen yolda birisi geldi, benimle pazarlık yapmaya başladı. Santa Marta'ya mı gideceksin dedi. Dedim evet. yirmi beş bin dedi. Ben de hostelde yirmi bin olduğunu duymuştum fiyatın ve yirmi bin ve altının iyi fiyat olduğunu biliyorum. Dedim ki yirmi bin. Tamam dedi çocuk, geldim. Şoförle konuşuyorum bu sefer. O da yirmi beş bin. En son yirmi bine anlaştık biraz pazarlıkla. Bakalım şimdi şöyle bir ortamdan bu otobüsle yola çıkacağız. Oo, içeride klima da çalışıyormuş var ya. İyi geldi. Şöyle geçiyorum içeriye bakalım.
Evet, yolculuk başlasın bakalım. iki iki buçuk saatlik oh konforlu klimalı bir yolculuğumuz başlıyor Santa Marta'ya. Allah'a şükürler olsun. <laughs> Ve herkese terminalden selamlar. Sonunda ulaştım ben. iki iki buçuk saatlik bir yolculuk oldu. Yolda otobüs falan değiştirdik. Anlamadım ne oluyor. Otobüs bir anda durdu. Bir baktım birisi benim çantayı almış gidiyor. Ben de tuk tuk yani moto taksi şoförü zannettim. Dedim ne yapıyorsun sen, ver çantamı falan. Adam da şaşırdı. <laughs> sonra, sonra bir baktım orada meğerse minibüs tarzı bir otobüs varmış. Ücretsiz olarak onu ayarlamışlar. Yolun yarısına kadar anca büyük otobüsteydik. Yolun yarısından sonra onunla gittik ve aslında üç bin dört bin peso yazıyordu. Yani bir dolardan bile daha azdı yolun yarısı. Yani bayağı böyle e, adamlar işi çözmüşler. <laughs> yirmi bini sizden alıyorlar, sonra siz dört binlik otobüste gönderiyorlar bayağı. Bakalım böyle bir ortam. Bakın her yerde moto moto diye geziyorlar. Direkt taksiciler her yerde. Şimdi şurada ileride köşede otobüs durağı olduğunu söylediler bana. Oradan otobüse atlayacağım ve şehir merkezine ulaşacağım. Muhtemelen bir yarım saat falan daha gitmemiz gerekecek. Ve herkese Santa Marta'daki hostelimden selamlar. Şöyle biraz havuz keyfi yapıyorum burada. <laughs> Şöyle göstereyim. Hostelimin burada böyle bir havuzu var. Gerçekten güzel. Akşam dokuza kadar kullanabiliyormuşuz galiba. Şöyle içeriye geçelim. Size biraz içeriği göstereyim. Şurasıydı galiba benim kaldığım oda. Şöyle göstereyim, ışıklar kapalı. Yataklarda bu şekilde perdeler var ve perdeyi kapatabiliyorsunuz. Bayağı böyle özel oda gibi oluyor yatakta perdeyi kapatınca. Şöyle içeri geçelim. Bakın burada böyle bir ortak alanımız var. Şöyle göstereyim. Çalışma masası vesaire her şeyimiz yer alıyor burada. Burada yine bu şekilde ayrı bir ortak alanımız var. Şöyle göstereyim. Kocaman bir ortak alan ve hemen buradan içeri geçince de şöyle göstereyim. Burada kocaman bir mutfağımız var. Bakın mutfak tezgahı. Şöyle altılı ocak var. Hiçbir yerde yok şu Latin Amerika'da. <laughs> Güzel gözüküyor böyle. Şöyle devam edelim. Burası resepsiyonun yer aldığı bölüm. Şöyle geçelim. Burada da bir T V odamız varmış. Şöyle geçelim televizyonun karşısına. <laughs> İsterseniz buradan açıp Netflix, Amazon Prime vesaire ne isterseniz izleyebiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Burada bir alanımız daha var böyle oturabileceğiniz ve üzerine bir de burada böyle küçük bir bahçemiz ve oturma yerimiz var. Gerçekten hostel süper. Bu hostelin fiyatıysa günlük altı dolar ve kahvaltı dahil. Kahvaltısı da süper gözüküyor. Fotoğraflarda gördüm. Bakalım. Birkaç gün burada kalacağım ve dinleneceğim burada. Santa Marta'nın tadını çıkartacağım. Şimdi daha da fazla uzatmadan dışarı çıkalım ve Santa Marta sokaklarını keşfetmeye başlayalım bakalım.
Ve şehrin merkezinden selamlar herkese. Şu anda Centro Historico olarak bilinen bölgedeyim. İnanılmaz bir karmaşa var burada. Yani ben elit bir yer bekliyordum. Ama etraf bu şekilde. Barranquilla'dan pek bir fark yok. Burada bakın gözlük satanlar var. Bu olay çok meşhur bütün Latin Amerika'da. Her yerde seyyar satıcılar ve son ses müzik var. Yani kaos, kaos, kaos. <laughs> Bu kelimeyi Kolombiya'da çok fazla kullanıyorum ama gerçekten öyle. Ee, şehrin tarihi merkezi var diye biliyordum ben. Var diye duymuştum daha doğrusu. Ve oraya gitmeye çalışıyordum. İnsanlara sonra sonra en son buraya kadar geldim ve şehir merkezi böyle bir yer. <laughs> İlginç yani gerçekten. Bayağı böyle pazar. Bakın burada böyle farklı farklı içecekler ve sokak yemekleri satılıyor. Şöyle yakından göstereyim. Bizim sucuğa benzeyen bir şey var ama çok değişik duruyor. Pek böyle yenecek gibi gözükmüyor. Öyle. <laughs> Pek böyle yenebilecek bir şey gibi gözükmüyor. İnanılmaz gürültülü, inanılmaz gürültülü etraf. Ve sonunda o kaos dolu sokaklar bitti. Şehrin tarihi merkezine ulaştım. Şöyle göstereyim, burada çok güzel tarihi bir kilise, katedral var. Ve etrafta da hep bembeyaz binalar var böyle. Hep böyle tarihi güzel binalar var. Bakalım, umarım bu bölge güzeldir. Çünkü artık bu şehirlerin kaotik yapısından çok çok sıkıldım. Barranquilla şehrinde inanılmaz bir kaos vardı. Burada şu ana kadar yürüdüğüm yollarda gerçekten ciddi anlamda bir kaos vardı ve artık bu bölge biraz daha tarihi dokusuyla ön plana çıkan bir yere benziyor. Bakalım, keşfetmeye başlayacağız şimdi. Ve şu anda bulunduğum yer şehrin Malecon kısmı, yani sahilinde yürüyüş yapabileceğiniz kısmı. Hemen arkamdaysa Parque Bolivar yer alıyor. Hemen şurası. Bölge çok tehlikeli. İçeride uyuşturucu ister misin diye soran tipler, evsizler vesaire vardı. O yüzden video çekmek istemedim. Belediye başkanlığı binası da hemen orada yer alıyor. Görüntüler de zaten buraya bırakırım. Hemen burada Malecon'un girişinde ise yine Simon Bolivar'ın bir heykeli var. Peki Simon Bolivar neden bu şehirle bu kadar özleşmiş? Neden her yerde Simon Bolivar'ın heykelleri var? Hemen burada Simon Bolivar'ın arkasında oturdum ve anlatıyorum. Simon Bolivar kırk yedi yaşında hayata gözlerini burada Santa Marta şehrinde yumuyor ve son günlerini burada geçiriyor. Peki kim bu Simon Bolivar?
Simon Bolivar Latin Amerika'nın tarihini değiştiren liderlerden bir tanesi. Latin Amerika'da bilindik liderler deyince Simon Bolivar var, San Martin var, Che Guevara var, böyle birkaç isim var. Bu birkaç isim Latin Amerika'nın tüm tarihini değiştirmiş. Peki Simon Bolivar ne yapmış? Küçük yaşlarda askeri eğitim almak için İspanya'ya gidiyor önce Simon Bolivar. Burada askeri eğitimi tamamladıktan sonra Simon Bolivar Kolombiya'ya, Bogota'ya geliyor ve burada Kolombiya'nın bağımsızlığını Bogota'da ilan ediyor. Ama hemen ardından iki üç yıl sonrasında İspanyollar geri geliyor ve Bolivar'dan bu bölgeyi geri alıyorlar ve Bolivar'ı da sınır dışı ediyorlar. Ardından Bolivar Venezuela'da yine ayaklanıyor. Venezuela'ya bağımsızlığını kazandırıyor bu sefer ama İspanyollar yine Venezuela'yı da Bolivar'dan geri alıyorlar ve Bolivar'ı tekrardan sınır dışı ediyorlar. Bu sefer Bolivar Jamaika bölgesine sınır dışı ediliyor ve Bolivar burada bir süre bekliyor. Haiti'de büyük bir ordu topluyor ve sonrasında Kolombiya'ya gelip burada Büyük Kolombiya Devleti'ni kuruyor. Hemen ardındansa Venezuela, Panama, Peru ve Bolivya gibi ülkelerin bağımsızlığını kazanmasını sağlıyor. Hayatının son yıllarında Büyük Kolombiya Devleti'nin yıkılmasını görmesiyle birlikte Simon Bolivar ciddi anlamda rahatsızlanıyor ve rahatsızlandıktan üç yıl sonra burada Santa Marta şehrinde hayata gözlerini yumuyor. Bugün halen de Simon Bolivar'ın hatırası burada şehirde bu şekilde yaşatılıyor. Hatta Simon Bolivar'ın zamanında burada yaşamış olduğu ev dahi bulunuyor. Şehrin böyle tarihi bir önemi var. Onların kurtarıcısı zamanında gelmiş ve bir müddet bu şehirde yaşamış ve insanlar için bu da son derece önemli bir şey. Bunu da buraya gelmişken anlatmak, sizlere aktarmak istedim. Şimdi sahil şeridini keşfetmeye başlayacağız bakalım. Sahil şeridi görmüş olduğunuz gibi çok çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Burada böyle insanların spor yapabileceği bir alan yer alıyor. Bayağı böyle açık hava spor salonu diyebiliriz. Brezilya'da bunun böyle dumbbell'ısı falan vardı. Bayağı böyle ilkel bir şekilde fitness makinelerini dahi yapmışlardı. İnsanlar geliyordu orada her gün sabahları, ne bileyim akşam üzeri falan spor yapıyorlardı. Güzel bir olay. Seviyorum. Latinler de zaten sporu çok seviyorlar. Bu havada, bu sıcakta dahi spor yapıyorlar. Şöyle göstereyim etrafı. İleride küçük bir plaj var. Orayı da gezeceğiz şimdi.
Ortam gerçekten çok çok güzel. Arkam şöyle göstereyim. Küçük bir plaj burada ve burada da bakın insanlar oturmuş pikniğini yapıyor. Ve hemen buradaysa ne diyeyim, ayak tenisi oynuyor insanlar. Masa tenisi masasında. <laughs> Bayağı böyle ayak tenisi oynuyorlar. Çok iyiler. Bayağıdır ben onları izliyorum. Video çekince hiçbir şey yapamıyorlar. Video çekmeyince çok güzel oynuyorlar. <laughs> Onlar da başladılar gülmeye. Kolombiyalılar mükemmel insanlar. Bu arada burası böyle küçük bir plaj. Lokal insanların bulunduğu, çocukların vesaire yüzdüğü ufak bir yer. Hemen yanı liman. Hemen ilerisinde ise otel bölgesi yer alıyor. Galiba ileride daha büyük, daha güzel bir plaj var. Bakalım gidip keşfedeceğiz şimdi. Ve burası tam anlamıyla şehrin en zengin bölgesi. Şöyle bir etrafı göstereyim, bakar mısınız? Böyle son derece lüks binalar, oteller var burada. Burası marina ve burada her yerde yelkenli vesaire tekneler yer alıyor. Buradan bot turu yapabilirsiniz. Ne bileyim tekne kiralayıp gezebilirsiniz. Yapabileceğiniz birçok aktivite var. Bakar mısınız ya, her yerde beş yıldızlı oteller var. Şurada okyanus manzarasına karşı konaklayabiliyorsunuz. Ve şu anda kısa bir sürenin ardından tekrardan Karayip plajlarındayız. Şöyle göstereyim etrafı. Burası şehrin merkezinde yer alan oteller bölgesinde olan bir plaj. Buraya daha çok zengin turistler geliyor. Gerçi şu anda plajda turist yok. Büyük ihtimalle onlar gündüzleri şu beş yıldızlı otellerde kalıp manzarayı seyretmeyi tercih ediyorlar. Şöyle göstereyim. Bu bölgede çok çok daha özel plajlar yer almakta. Tam anlamıyla Karayip Denizi'ni yaşayabileceğiniz, böyle bembeyaz kumların olduğu, turkuaz suyun olduğu muhteşem plajlar yer alıyor. Sonraki videolarda oraları da gezeceğiz. Bu daha başlangıç. Bu videoyla sadece Karayiplere bir giriş yapmış olacağız tekrardan. Bakalım. Şöyle yürüyelim biraz burada. İlk plajın sonuna geldik şu anda. Şöyle göstereyim. Ayakkabılarımı elime aldım ben de. <laughs> Yürüyüp geçmeye çalışacağım bakalım diğer tarafa doğru. Çünkü diğer tarafta da böyle biraz daha devam ediyor plaj ve daha çok insan var galiba o tarafta. Şöyle geçelim bakalım, ıslanmadan geçebilirsek. <laughs> Biraz zor oldu geçmesi ama geçebildim. Su sandığımdan daha derindi. Az kalsın boydan batacaktım suya. <laughs> Ama bir şekilde atlattık, bunu da geçtik. Bu taraf daha da boşmuş aslında. Çok daha az insan var. Yani arkada böyle oteller, evler vesaire var bu manzaraya karşı. Gerçekten çok güzel yerler. Ama lakin plaj bomboş. Bunu da bu bölgenin denizine bağlıyorum. Burada o kadar etkileyici bir şey olmadığında büyük ihtimalle insanlar bölgedeki daha etkileyici, daha güzel asıl Karayip plajlarına gidiyorlar ve buraya gelmeyi çok tercih etmiyorlar. O yüzden burası biraz daha sakin.
Ve şu anda da yürüyüş yolunun kenarında yer alan ilk görmüş olduğumuz plajdayım. En kalabalık olan plaj burası. Bakın bu arada tekne turundan dönenler vesaire var. Bayağı burada tekneler bekliyor. Şöyle göstereyim etrafı biraz. Burası böyle bizim halk plajları gibi daha çok. Ama bu görüntü yanıltmasın. Önümüzdeki videolarda gerçekten harika plajlara gideceğiz. Burada çok çok güzel yerler göreceğiz. Yani muhteşem Karayipleri tam anlamıyla yaşayacağız gelecek videolarda. Bakın burada böyle plajda seyyar satıcılar var. Klasik Latin Amerika'nın her yerinde olduğu gibi. Bakın burada böyle mangolar satıyorlar. Abimiz böyle güneş gözlükleri satıyor. Herkes burada bir şeyler satma derdinde. Bu arada bayağı ilgi çekiyorum. Herkes bana bakıyor. Türkçe konuşarak geçince <laughs> şöyle göstereyim etrafı. Genelde çocuklar yüzüyor burada denizde. Çok fazla çocuk var. O dikkatimi çekiyor. Bakın şöyle göstereyim. Evet, ortam genel olarak bu şekilde. Fena değil yani. Burası da, yani burada da yüzülür. Burası da güzel bir deniz ama gideceğimiz yerlerin yanında şunu çok net söylüyorum. Burası hiçbir şey. Burası en basit olanı. Bakın burada da abimiz Kolombiya'ya özgü bir tatlı satıyor. Böyle dulce de leche, yani süt reçeli sürüyor ve üzerine böyle çikolata falan aromalar koyuyor. Baya böyle genel bir tatlı Kolombiya'dan. Gracias. <laughs> Sí. <laughs> ¿Cómo?
¿Cómo salen?
Furkan Göcet.
Ay, Oli. ¿Vamos a salir en el video?
<laughs> Sí.
Ay.
<laughs> Hola Türkiye.
<laughs> Hola, Turquía.
<laughs> Görüyorsunuz nasıl ilgi çekiyorum. Furkan Göcet, nombre de canal.
¿Qué qué?
Furkan Göcet, sí. <laughs> Görüyorsunuz nasıl ilgi çekiyorum. Herkes böyle bir anda toplandı etrafıma. Kolombiyalılar gerçekten çok seviyorlar yabancıları. Bu videoyu artık burada noktalamak istiyorum. Bu videoda Santa Marta şehrine geliş maceramı, Santa Marta şehrini ve plajlarını keşfetmemi gördünüz. Gelecek videolarda Karayip plajlarını tam anlamıyla keşfetmeye başlayacağız. Bugün sadece şöyle bir giriş yapmış olduk Karayip plajlarına. Bu sadece bir başlangıç olacak bizler için. Bakalım, umarım güzel bir başlangıç olur. Sıradaki videoları merakla bekleyin. Ben de bekliyorum çünkü benim için de güzel macera olacak. Karayipler'den hızla, birbirinden güzel plajlardan hızla videolar gelmeye devam edecek. Güzel de sürprizlerim olacak ve çok yakın zamanda sürpriz bir ülkeye de geçişimiz olacak burada. Harika videolar yolda. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.